Evet, ne oynuyoruz bugün Arda Aysun'un bir taneleri? Ya kartop oynuyoruz. Sonra saklambaç oynayacağız. Sonra yerden su. Elim ayağım ateş, kalbim güneş.
Atamadım çöpe derden. Çöpü vurdum. Ben kazandım.
Vurdum mu? Vurmadım. Hadi kalk. Ya yukarıdan açma böyle aç. Ya yukarıdan.
Oo, Arda abimin içinden.
Atma işte kalk.
Vuruldum.
Can tutma var. Can tutma var.
Geç ortaya.
Var. Keşke orada can tutsaydım ya.
At Kaan.
Ah! Can geldi. Galiba alacağım. Böyle tutarsam can alıyorum.
Yandın.
Can aldım ama.
Düşürürsen can almıyorsun. Geç bakalım.
Can alma yok mu?
Var ama havada tutman lazım.
Havada tuttum ben.
Düştü ama. Vuramaz ki.
Arda abim tutmuyor ama. Kasıyor böyle.
Ya. İki elle, iki elle tuttum ama. İki elle.
Ama sonuçta düşürmedim. Telefon olduğu için.
Ah.
O yüzden sayılsın.
Annene aç, katına aç diyor.
Elim ayağım ateş, kalbim güneş.
Aç, katına aç.
Ya.
Annene aç.
Nasıl oynuyorum? Bir canım kaldı.
Ah. Kan can aldın baba.
Kaan dur, topu alayım dur.
Ayağım, anam.
Elim ayağım ateş, kalbim güneş.
Arda abi, bisikletine koltuk yap diyeceğim mi bebek koltuk yayı?
Ha.
Vurdun mu?
Hayır.
Koltuk yap diyeceğim mi?
Yaptıracağım Kaan'cığım ama şu an okul çanta.
Ben bisikletime ayaklık taktıracağım.
Vallahi benim de aklıma geldi biliyor musun? Lazım çünkü. Önce onu yapmam lazım ondan önce.
Ben onu yapacağım zaten pazartesi günü.
Yani başka ihtiyaçlar var.
Yaptıracağım.
Hani alacağım ama
Çünkü olmuyor yani. Bisiklet yere düşüyor.
benim de.
Sonra benim şöyle bir şey var. Benimkinin Zinciri akınca takmak çok zor. Böyle yerde hem zinciri akıyor.
Ben başkasına taktırıyorum.
Sağ bisikletçiye götürüyor.
Ben de takmayı bilmiyorum ki.
Taktıracağım hep. Üüüü, bak.
Elim ayağım ateş kalbim güneş.
Allah aşkına ne yapıyorsun? Ya bir can var ya. Bir can. Benim ben. <laughs> Ya sinirim oldu.
Vurulayım mı? Ben de taktıracağım. Şurada bisikletçi var ya. Bu Ertuğrul Gazi'nin orada bisikletçi var.
Benim arkadaş Mert orada okuyor.
Orada taktıracağım. Taktırmam lazım, bisikletim düşüyor. 25-30 lira bir şey herhalde.
Öyle bir şey. Düştü. Vurdum.
Hadi geç ortaya geç. Ben bilerek vurdum. Kaan gel.
Hadi biz geçelim.
Bir kere vuralım Kerem abi öyle. Gel. Geç kenara, Kerem abi vuralım önce, haksızlık olmasın. Hayır, bisikletime koltuk da yaptıracağım ama şu an acelesi yok.
Ben direkt yaptıracağım ya.
Yaptıracağım ama. Öncesi pedallı taktırayım. Ondan sonra bakacağım.
Arda abi yerine geç. Yerine geç.
Ama koltuk taktırmak çok para ya.
Can.
Hayır, yandın.
Kaan geç. Vuracağım seni.
Geç Kaan. Hayır, atış bendeydi. Kaan ortaya geç.
Kaan vurulma, vurulma.
Oyunu siz çok seviyoruz arkadaşlar, bay bay.